Arkadaşlar burası Tuzluca Orta Mahalle. Kredi Kooperatif'in yeni binası. Güzel bir yapıyla biz Tuzlucaların hizmetine sunulmuş. Tabii eski bina da burası tabii. Kurtuluş İlkokulu karşısı. Orada da hizmet görüyor mu görmüyor mu onu tam bilemiyoruz. Sevgili Tuzlucalılar, burası Kurtuluş İlkokulu. İşte yeni yapısı. 3 katlı. Tabii ki ikinci dönemde ders başı yapıldı. Çevre düzenlemesi de şu anda parke taşlarda hazır bir şekilde ileriki zamanlarda daha güzel bir bahçeyle hizmete sunulacak. Buradan tabii ki sponsorluğunu üstlenen Güzel Taptık Ortaokulu ve İlkokulu Atakan Bey ve kardeşlerine burada da bu hizmeti Tuzluca'ya aktardıkları için teşekkürlerimizi sunmaktan geç kalmamalıyız. Sevgili dostlar. Türk İlkokulu'nun eski tabii ki mezunları bilir. Burası hemen yanında bir hamam var. 70'li ve 80'li yıllarda bu hamam hizmet veriyordu. Ve burada da tabii ki birçok ayva ağaçları vardı. Ve buradan da tabii ki İzze Emin'in ayvalarının nasibini alan çok kişi vardır. Kimi zaman bizlere kızardı, kimi zaman da kendisi verirdi. Ama Allah rahmet etsin. Bizlerde emeği çoktur. Ve burada ayva bahçelerinin de az kaldığını buradan görebiliyoruz. Tekrar İzze, gerçek ismi de amcamızın Rıza Han'dı. Evet, kimileri İrza derdi, İzze Emi derdi. Ve Allah rahmet eylesin de bu sevgili dostlar 70'li 80 yıllarda gerçekten biz de şahit olmuştuk. Hizmet veriyordu. Ama bu son durumu da içler acısı bir durum. İnşallah ileriki zamanlarda bir restorasyonla tekrar Tuzluca'mıza kazandırılır. Bu yapı da Rus zamanında kalmış bir yapı. Hala şu anda içinde evlerin olduğunu görebiliyoruz. Yani Rus yapımı her zaman ilgi gören bir yapıydı sevgili dostlar. Evet, orta mahallenin hemen sonuna gelince burada orta mahalleye giden diğer bir yol. Burada da sakinlerin oturduğunu görebiliyoruz. Sevgili dostlar.
Sevgili şu bölme daha önce bağ yeri olarak adlandırılıyordu. Tabii ki bağların çok olması ismini çağrıştırıyordu. Ve şimdi ise birçok evlerin burada yapılması Tuzluca'mıza başka bir güzellik katmış. Tabii ki hala da yemyeşillik bir zemini Tuzluca'mıza ne kadar güzellik kattığını buradan görebiliyoruz. Evet, burada eski bir değirmen gerçekten Hasan Emin değirmeni derdik burada. Tabii Hasan Orman, Baycan Orman, Ercan Orman ve diğer kardeşlerine de selam olsun. Burada da birçok kişinin de ekmek yediğini söyleyebiliriz ve Tuzluca'mıza hizmetleri de gözden kaçmadı sevgili dostlar. Şimdi orta mahallenin hemen sonuna doğru geliyoruz. Burası orta mahalle olarak geçiyor. Ah bu yollar, ah yaman yollar diyoruz gerçekten. Öğrencilik yıllarda bu yolları gerçekten bu zemini birçok insanımız, birçok değerimiz bu zeminden geçmiştir ve buradan okula olsun gerekse çarşı merkezine olsun çok zaman yürüdüğümüzü buradan nostalji bir şekilde tekrardan bunu yaşamak istedik. Aşağı mahalle tabii ki burada çocukluğumuz geçti. Burada çocukluk geçenler mutlaka bu videoyu izlerken hem teşekkürlerini sunacaklar hem de eski anılarını burada yaşayacaklar. Bu tabii ki yokuş aşağı eskiden kış aylarında burada gerçekten kızakların gerekse insanların kaydığını burada görebiliyoruz. Maalesef kışlar olmadığında o da tarih oldu sevgili dostlar. Evet, burası tabii ki yokuşu biraz daha iyileştirirse de ama eski bir şey yok sevgili dostlar. Sevgili dostlar, burası aşağı mahallede tabii İsmail amcamızın değirmeni. Burada son yıllara kadar hizmet gördüğünü görebiliyoruz. Buradan su değirmeni dediğimiz yer tabii ki o da tarih olmuş durumda. İsmail Kabul amcamıza da buradan rahmet dileyelim. Ve buradan köprümüz, Aşağı Mahalle Köprüsü ve meşhur sol burağı eski tadında eser kalmasa da şu anda damla damla su aktığını görebiliyoruz. Ve bu da sel baskınları için yapılan kanal sevgili dostlar ve buradan Aşağı Mahalle geldik. Aşağı Mahalle'de tabii ki eski zamanlarda olduğu gibi İyi bayramlar. Eski yılları hatırlamak için iki tane yumurta aldık. Tabii burada bizden büyük abilerimiz, bizler burada yumurtaya taş atma bir oyunu vardı. Gerçekten çok güzeldi. O yılları işte bir nostalji olsun diye bir tekrardan hatırlayalım. Eski olmasa da bile maziyi canlandıralım. Şimdi taş alacağız değil mi? Sabah kadar devam edelim. Evet. Bu sefer kıracağız inşallah. Anılar, anılar.
Demek ki eskiden çok meşakkatli geçiyormuş yani.
Çek, çek, çabuk. Al. Tamam. Evet, ilkini çok kısa sürede, ikincisini de uğraşarak yaptık. Evet, aşağı mahallede çekimlerimiz bu kadar. Sevgili dostlara bu güzel videomuz hediyemiz olsun. Görüşmek üzere.
Tabii ki.